29, bugün ayın kaçı?
30 30
30
30 Temmuz
Temmuz 2020.
27
Biz şu anda Çağlarca köyündeyiz ve şu gördüğünüz ne o? Maşinga mı? Burada
hamur
hamur içinde kıymalı
pişi yapıyoruz.
pişi. Ama bu pişi biraz küçük pişi. Atıyoruz şuradan. Şu pişmiş halleri. Şu da cosur cosur. Duman efe deniyor buna aslında. Ama güzel bir şey. Soba görevini yapıyor. Altından odunu veriyorsun. Üste yani tüpe gerek yok. Dağ havasında bu yapılır. Bu ne?
Bu kıyma kaşarlı.
Kaşarlı. Kaşarlısı. Kaşarlı pişi. Pişi mi?
Hı hı, pişi.
Kaşarlı pişi. Hamurlar. Cos. Duydunuz zilin sesini. Ve oldu şu anda. 5 dakikada Beşiktaş. Hemen yemeğe hazır. Hadi şuradan al da bir ye ya.
Sana vereyim sen ye.
Ben nasıl yiyeyim? Bu görünmez ki yediğim. Bak of. Of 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 of.
Hmm. Hmm. Hmm.
Güzel güzel. Güzel. Çevir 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 çevir. Çevir yanmasın. Çevir çevir çevir. Evet. Tüpe son. Hamarat eller iş başında. Bu dünyayı kuran kadınlardır. Kadınlar olmasa erkekler açlıktan ölür. Ölür, ölür, ölür. Resmen ölür. Gerçekten ölür. Evet, o da pişti. Bu dünyayı kuran dişi kuşlar. Kadınlar. Kadınlara saygımız, sevgimiz ve hürmetimiz çok olsun. Hazır. Atıyorsun içeriye değil mi? Evet. Hop. Cos. Bu da hamur. Mayalı hamur. Yiyenlere afiyet olsun sayın izleyiciler.
Gel koy, gel koysana.
Kanalıma abone olmayı unutmayınız. İyi seyirler diliyoruz.